Dünya borsalarında seanslar dün karışık bir seyirle sonlandı. Ana gündem maddesinin şirket bilançoları olduğu hisse senedi piyasalarında sektörel ayrışmalar ve volatilite yüksek seyrini sürdürdü. Çarşamba günü Ford ve Meta bilançoları gündemin ana maddeleri olurken dün de yoğun bir bilanço takvimi mevcuttu. Teknoloji şirketlerinden Microsoft ve Alphabet tarafından beklentilerden düşük gelen gelir rakamları Nasdaq ve teknoloji endekslerinde negatif etki yaratırken Ford tarafından açıklanan finansallarda otomotiv talebinin güçlü olduğu ve fiyatlama gücüne yönelik olumlu mesajlar sektörün dayanıklılığını artırmış görünüyor. Bilanço takviminin arasında geri plana atılan ekonomik veri takviminde ise Amerika tarafından gayri safi yurt içi hasıla rakamları geldi ve tüketim kalemi beklentileri aştı. Ticaret açığı ise beklentilerden düşük geldi ve yıllık büyümenin beklenti olan %2,4'ün üzerinde %2,6 gelmesini sağladı. Dayanıklı mal siparişlerinde ise manşet rakam beklenti olan %0,6 seviyesini aşamayıp %0,4 olarak açıklanırken, havacılık ve savunma hariç sermaye malları siparişi %0,3 büyüme beklentisinin altında kalarak %0,7 düştü. Önceki ayın verisi de %0,4 seviyesinden %0,2 seviyesine revize edildi. Avrupa tarafında da sonraki toplantıya yönelik beklentilerde daha güvercin kalan açıklamalar neticesinde ECB toplantısı sonrası 75 baz puan faiz artışına rağmen Euro değer kaybetti. Avrupa borsaları ise Euro kadar negatif etkilenmedi. Vadeli işlemlerde Amerika endekslerindeki satışla eksiye geçen endekslerden DAX endeksi günü %0,12 değer kazancıyla noktalarken FTSE 100 endeksi %0,25 değer kazandı. Paris CAC 40 endeksi ise %0,51 düşüş yaşadı. DAX endeksinde ECB tarafından gelen güvercin kabul edilen mesajlardan gayrimenkul sektörü karlı çıktı ve %4,9 değer kazandı. Negatif tarafta ise temel tüketim ve IT sektörleri göze çarpan sektörler oldular. Seansı Nasdaq Teknoloji Endeksi %1,63, S&P 500 Endeksi %0,61 değer kaybıyla noktalarken Dow Jones özellikle Caterpillar'ın sürüklediği sanayi sektörü öncülüğünde %0,61 değer kazandı. Meta açıklamaları sonrası iletişim ve IT sektörlerindeki değer kayıpları ise S&P 500'ün Dow Jones Endeksinin gerisinde kalmasına neden oldu. Avrupa Merkez Bankası enflasyonu kontrol altında tutmaya kararlı olduğunu belirterek 75 baz puan faiz artışıyla faiz oranını son 10 yılın en yüksek seviyesi olan %1,50'ye çekti. Ekonomik aktivitenin 3. çeyrekte yavaşlayacağını belirten Lagarde, resesyon riskinin yükseldiğini ifade etti. Son faiz artışı olmadığını belirten Lagarde, gelecek toplantılarda faiz oranlarının her toplantıda datalara göre belirleneceğini ekledi. Açıklamalar doğrultusunda ECB'nin önümüzdeki toplantılara dair güvercin olarak yorumlanan mesajları doğrultusunda Euro dolara karşı %1 değer kaybederken Euro dolar paritesi 0.9978'e geriledi. Dolar endeksi %0.80 değer kazanarak 110.57 seviyesinden fiyatlandı. Dolar Kanada doları karşısında %0.17 değer kazanırken parite 1.35.30 seviyelerinden işlem gördü. Son zamanlarda yaşanan politika kaynaklı polemiklerin azalması sterlin dolar paritesinde volatiliteyi azaltırken sterlin dolar karşısında %0.25 değer kaybıyla 1.15 seviyesinden fiyatlanmakta. Altın son verilerden sonra tekrar yükseliş yapan dolara rağmen sabit seviyelerde seyrediyor. Yılbaşından beri %9 değer kaybı yaşayan altının ons fiyatı gün içerisinde 1670 ila 1655 dolar arasında olurken değerli metal günü %0.2 düşüşle 1660 dolardan bitirdi.
Amerika hazine tahvil getirileri Fed faiz artış beklentilerinin düşmesiyle %4'ün altına indi. 10 yıllık Amerikan hazine tahvil getirisi 5.1 baz puan düşüşte %3.9 seviyesinden günü kapattı. Avrupa Merkez Bankası'nın 75 baz puan faiz artırmasına rağmen Lagarde'ın önümüzdeki toplantılarda faiz artış beklentilerine dair güvercin mesajları sonrası Avrupa tahvil getirilerinde düşüş yaşandı. İngiltere 10 yıllık tahvil getirisi 17.9 puan düşüşte %3.38 seviyesinde fiyatlanırken Almanya 10 yıllık tahvil getirisi 15.1 baz puan düşüşte %1.95 seviyelerinde fiyatlanıyor. Gelişmekte olan ülke tahvillerinde de değer kazançları mevcuttu. Brezilya getirileri 1.8 puan daralırken Meksika 10 yıllık Eurobond getirileri 6.2 puan kadar geriledi. Türkiye 5 yıllık CDS primi ise 3.37 puan düşüşte 672 puana gerilerken 5 yıllık Eurobond getirileri de %9.33 seviyesinde paralel hareket etti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.